beş numaralı Çekveta son altı yarışında bir nokta lik elde etti. Formda bir yarış performansı gösteriyor. Bu nedenle yarışın favorisi olarak öne çıkıyor. bir numaralı Fire of Darkness son altı yarışında bir nokta lik ve iki nokta lik gibi iyi dereceler aldı. Hızlı bir başlangıç yaparsa yarışta iddialı olabilir. iki numaralı Windbender son altı yarışında düzenli olarak iyi dereceler elde etti. Özellikle son iki yarışta bir nokta lik ve iki nokta lik aldı. Bu yüzden yarışta iyi bir performans sergilemesi bekleniyor. dört numaralı Mavi Topaz son altı yarışında bir nokta lik elde etti. Form durumu dikkate alındığında sürpriz bir sonuç çıkarabilir. bir numaralı Ege Aslani Ege Aslani son altı yarışta sekiz, altı, iki, üç, üç dereceleri ile dikkat çekiyor. Jokey Mehmet Kaya ve antrenörü Aycan Polat ile formunu koruyabilir. dört numaralı Kral Yıldız Kral Yıldız son altı yarışta sıfır, altı, dört, iki, yedi, sıfır derecelerine sahip, yüksek handikapı ile yarışta önemli bir şans taşıyor. Jokey Saadettin Boyraz ile performansı dikkat çekiyor. on numaralı Telf Telf son altı yarışta yedi, altı, iki, iki, üç, dört dereceleri ile formda. Handikapı otuz bir ve jokey Hüseyin Turan ile dikkat edilmesi gereken bir at. üç numaralı Köksal Bey Köksal Bey son altı yarışta yedi, sıfır, yedi derecelerine sahip. Handikapı on bir ile yarışta sürpriz yapma potansiyeline sahip. üç numaralı Desert Fever son altı yarışında oldukça iyi bir performans gösterdi ve bu yarışta iyi bir handikapa sahip. iki bin metre mesafede yarışacak olması onun için avantaj sağlayabilir. dört numaralı Güntürk son altı yarışında bir ve iki derecelerle dikkat çekti. elli beş kilogram ile yarışarak hafif bir kilo ile piste çıkacak. Bu da onu şanslı adaylardan biri yapıyor. bir numaralı Mind the Devil son altı yarışında birkaç iyi sonuç elde etti ve jokeyinin de deneyimi göz önüne alındığında yarışta iddialı olabilir. iki numaralı Winter Sunshine son altı yarışında dengeli bir performans sergiledi. Handikapı uygun ve bu da onun yarışta sürpriz yapma ihtimalini artırıyor. bir numaralı Es Yaşar son altı derecesinde düzenli olarak ilk dört içinde yer aldı. Handikap puanı otuz üç. Bu da onun iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor. İyi bir jokey ile birlikte yarışacak olması onun şansını artırıyor. iki numaralı Ertay son altı derecesinde iki kez üç olarak önemli bir performans gösterdi. Handikap puanı otuz ile oldukça iyi bir seviyede. Jokey Fırat Arslan ile iyi bir yarış çıkarması muhtemel. dört numaralı Dideban son altı derecesinde beş ve yedi dereceleri bulunmasına rağmen, elindeki handikap yirmi sekiz ile birlikte bu koşuda sürpriz yapabilir. on numaralı Karaca Dünya son altı yarışında değişken performanslar sergiledi ancak en son üç Olduğu yarışını göz önünde bulundurarak, ciddi bir potansiyeli var. Handikapı yirmi yedi ile onun da göze çarpıyor. yedi numaralı Bamır Girl son altı yarışında sürekli iyi dereceler elde eden Bamır Girl, form durumu ve jokeyinin başarısıyla bu yarışta öne çıkıyor. altı numaralı Tombi son iki yarışında birincilik elde eden Tombi, bu formunu devam ettirebilir. Handikapı da oldukça makul. iki numaralı I Have a Dream son altı yarışındaki dereceleri oldukça tatmin edici. Özellikle son yarışındaki birinciliği ile dikkat çekiyor. üç numaralı Lin kendine has performansıyla yükseliş gösterebilecek bir başka at. İyi jokey sayesinde yarışta umut vaat ediyor. altı numaralı İsmet'im son altı yarışında sürekli iyi dereceler elde eden İsmet'im formda bir performans sergiliyor. Handikap puanı yetmiş yedi ile rekabet gücü yüksek. Sadece son yarışta bir olup, ardından iki ve bir dereceler elde etmiş olması, onu bu yarışta kazanmanın güçlü adayı yapıyor. bir numaralı Cash is King son altı yarışında birinci olduğu iki yarış ve diğer dereceler ile dikkat çekiyor. Handikap puanı seksen dokuz ile iyi bir konumda. Özellikle son uzun mesafeli yarışları da göz önünde bulundurulduğunda kazanma potansiyeli yüksek bir at. beş numaralı Can Efe son altı yarışında sürekli olarak iyi performans sergileyen bir diğer at. Handikap puanı seksen dokuz. Bu da onu rekabette güçlü kılıyor. Dereceleri düzenli olarak arttığı için dikkatli izlenmeli. dört numaralı Bahubali dört yaşında ve son yarışlarını hatırlayacak olursak, değişken bir performansa sahip olsa da, son yarışında sıfır ile başlaması kötü bir gösterge değil. İyi bir start alırsa, mücadele edebilir. üç numaralı Acarbay son altı yarış dereceleri oldukça iyi bir performans sergiliyor. iki. Sırada bitirdiği yarışı dikkat çekici. Handikap puanı da oldukça uygun. Bu nedenle kazanana daha yakın görüyorum. bir numaralı Emrah abi düzenli bir performansa sahip ve son altı yarış derecelerinin çoğu yüksek sıralarda. Handikapı da makul seviyede. Bu yüzden kazanma şansı yüksek. sekiz numaralı Derin Aşk son yarışlarında gelişme gösterdi ve handikap puanı da rekabetçi. Eğer iyi bir başlangıç yaparsa, sürpriz bir sonuç alabilir. iki numaralı Kral Yazıcı son yarış performansı istenen düzeyde değil ama potansiyeli yüksek. Dikkate değer bir jokeyle iyi bir yarış çıkartabilir. on bir numaralı Yaman Güzeli son yarışları karışık. Ancak iyi bir jokeyi var ve uygun bir handikapla yarışacak. Dikkate alınmalı.
üç numaralı Sabazbey'i son altı yarışta istikrarlı bir performans sergileyen Sabazbey'i, en son bir olduğundan formunu koruyor. Handikap puanı oldukça iyi ve mesafe konusunda da tecrübeli bir at. Bu yarışta favori olarak öne çıkıyor. beş numaralı Kimsesiz Baba son altı yarışta bir ve iki dereceler alarak dikkat çeken Kimsesiz Baba. Genç ve formda bir koşucu. Handikap puanı da düşük seviyede. Bu da onu yarışta öne çıkaran faktörlerden biri. bir numaralı Minik Anne son yarışlarda iki ve üç dereceler elde eden Minik Anne, deneyimi ve jokeyinin başarısıyla dikkat çekiyor. Her an sürpriz yapabilir. iki numaralı Kral Batur yarıştaki diğer atlarla karşılaştırıldığında daha düşük bir performansa sahip. Ancak son zamanlarda patlayan yarışları ile dikkat çekiyor. Biraz şansla iyi bir sonuç alabilir.